Arkadaşlar bizim odamızı süslemişler. Biz plajdan geldik. İçeri bir girdik. Bir baktık. Şurada süslü süslü çiçekler. Ondan sonra şekilli bir kuğu var burada. Sonra çiçeklerin hepsini tek tek süslemişler.
Yaşasın.
Fatih Selim'le benim odamızı süslemişler. İkimiz kalıyoruz burada biz, değil mi?
Yaşasın.
Yaşasın. Çok güzel bir oda yapmışlar bize. Oteldeki ablalar Fatih Selim demişler ki bunu çok sever. Bayılır böyle şeylere demişler.
Havluyla yapmışlar.
Havluyla yapmışlar, kalp yapmışlar bizim için. İkimiz için yapmışlar anneciğim. Peki biz bunu şimdi nasıl bozacağız? Kıyamayız değil mi bozmaya?
Evet.
Bozmak istemiyoruz ya bunu biz. Ama burada nasıl yatacağız gece peki bu burada durursa?
Oturarak.
Uyumayalım bari bozulmasın diye.
Hı.
<laughs> Ama ben uykum gelirse nerede yatacağım şimdi?
O zaman koltukta uyar.
Koltukta mı uyuyalım? Şu koltuk ikimize yeter mi sence? İkimiz birlikte oraya sığar mıyız? Ben ne yapsam acaba? Şu köşeye kıvrılsam mı? Bir dene bakayım, sen oraya sığıyor musun? Sen o köşede yatsan ben de bu köşede yatsam, bunu hiç bozmasak. Çık bakalım Fatih Selim şurada yatabilecek mi? Sığacak mı kenara? Arkadaşlar nasıl yatacağız biz? Hiç bozmadan şöyle uyusak, hiç kıpırdamadan uyuyabilir misin bu gece burada? Hı?
Bak.
Sağa sola dönmeyeceksin ama, tamam mı? Bozarsın yoksa kalbimizi. <laughs> İkimizin kalbi bu. Ben de şuraya yatsam mesela Fatih Selim'in yanına. Şurada ben şuraya sığabilir miyim sence?
Sığamazsın.
Hay Allah, o zaman ben koltukta mı yatsam, ne yapsam Fatih Selim?
Abimin yatağı.
<laughs> Abinin yatağına mı gitsem ki ben bu gece? Abin gelsin burada yatsın bence, o buraya sığar.
Koltukta.
Abin sığar dedim ama abim benden daha uzun boylu. Arkadaşlar ne yapsak dedik, bozmasak dedik, dayanamadık, bozmaya karar verdik. Çünkü yatacak yerimiz yok. Fatih Selim şimdi bunları bozacak. Yatacak yerimiz olmadığı için biz bunları böyle bozmak zorundayız. En iyisi biz bunları bozalım artık. Çünkü yatacak yerimiz yok. Arkadaşlar Fatih Selim bu süslü yatağın hepsini bozdu. <gasps> Görüyor musunuz çiçekler nasıl? Ama kuğular hala, kuğulara hiçbir şey olmadı.
Bak kuğularımız burada sapasağlam duruyor. Kuğuları gördünüz mü? Onlar hiç bozulmadı derken Fatih Selim onları da bozdu. Kuğular düştü yere. <laughs> Çiçeklerimize bakın, bir sürü çiçeğimiz vardı ama Fatih Selim onların hepsini dağıttı şimdi. Ama niye dağıttı biliyorsunuz. Yatacak yerimiz yok çünkü. Nerede yatacağız? Bunları toplamalıyız. Hadi Fatih Selim topla bakalım çiçekleri. Buraları sen dağıttın, sen toplayacaksın. Hadi. <laughs> Acaba Yusuf da böyle dağıtmış mıdır odasındaki kuğuları? Hı?
Evet.
Yusuf'ların odasına da sürpriz yapmışlar. Çok güzel bir sürprizdi. Çok mutlu olduk. Otel bizi çok şaşırttı. Ayrıca çok mutlu etti değil mi anneciğim? Şimdi biz bunları toplayalım. Ondan sonra hazırlanalım, yemeğe gidelim. Çünkü orada Fatih Selim'i tanıyan bir arkadaşı var. Videolarını izliyormuş. Her gün like atıyormuş. Onunla buluşacağız az sonra.
Evet.
Fatih Selim'i bekleyeceğini söyledi. Çok tatlı, güzel bir kız. Aşağıda bizi bekliyordur bence. Bir an önce gitmeliyiz yanına.
Ama atlayamıyor.
Suya, havuza atlayamıyordu ama sonra atlamaya başladı. Öğrendi değil mi?
Hayır, öğrenmedi.
Öğrenmedi mi daha? Bence birazcık öğrendi gibi geliyor bana. İlk önce hiç atlayamıyordu, sonra atlamaya başladı. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.
Bay bay.